Bardak yoğurdumuzu tamamen döktüm ben içine. Bir bardak şekerimiz var. Bizim o kadar büyük bardağımız olmadığı için biz yarısını da bunda bırakmak zorunda kaldık. Şimdi azıcık çırpalım. Yoksa tabakta yer kalmadı. Evet. Şimdi şekerimizi tamamen döküyoruz. Biraz içine atalım. Sütümüzü de azıcık dökeceğiz. Yeterli. Ve azıcık daha dökelim biz. Şimdi çırpalım. Çırpacağız. Oy, biraz sıçradı. Evet. Şimdi çok değişik bir renk aldı. Yumurta biraz koyu olduğu için şöyle bir renk aldı. Çırpıyoruz, çırpıyoruz. Sonra bunu böyle bayağı bir çırpacağız ama. Ki çünkü evet, bu devam ediyoruz. Yağımızı bardağımıza döktük. Azıcık çırptıktan sonra yağımızı dökeceğiz. Azıcık daha çırpalım. Bu arkadaşlar Ece usulü kek. Değişik bir kek. Şöyle çırpacağız. Şöyle. Çok değişik bir kek oldu bu. Evet, yavaş yavaş karıştırıyoruz. Evet, şimdi unu döküyoruz. Yavaş yavaş unu döküyorum ki bir anda katılaşmasın. Arkadaşlar biz başladığımızda içine limon kabuğu da rendeledik. Kokmasın diye. Yoksa çok kakao kokuyor. Çok ağır koktuğu için yiyemiyoruz.
Evet arkadaşlar, şimdi biz azıcık daha çırpıyoruz ve şimdi biz yarısını ayıracağız bardağa beraber kaşıkla bir bardak. Kakaosunu ekleyeceğiz. Ayırdığımız kısmı da diğer kısmı tek olacak. Kakaolu kısmı da dökünce iki renkli kek yapmış olacağız. Şimdi kaşıkla almaya başlayalım. Şunu şöyle koyalım. Şöyle. Evet, koyuyoruz. Şöyle büyük kaşıklar alayım. İki. Dediğimiz gibi bu mükemmel bir kektir. Bu Ece tarifi kek. Evet, şimdi kakaosunu ekleyeceğiz. Ben bitirdim. Bir bardak doldu. Şimdi kakaosunu buna mı? Kaşığı şuna koyalım. Evet arkadaşlar, şimdi az önce anlattığım gibi iki renkli kek olacak. Etrafı bunu çırpacağız. Etrafı kakaolu, içi de beyaz kek olmuş olacak. Yani bunu hem vanilyalı sevenlere hem de kakaolu sevenlere yapabilirsiniz. Bitti. Evet, şimdi karıştırmaya devam ettik. Arkadaşlar kakaosu her yere saçıldı, orasını çekemedik. Ev battı. Şimdi devam ediyoruz. Biz kek kalıbımızı yağladık. Böyle kalpli bir kek tabağımız var. Yağladık. Niye yağladık? Çünkü yapışmasın diye. Halbuki yapışmaz çünkü burada açılı kalkabiliyor bu. Karıştırmaya devam edelim. Neyle? Neyse. Biz devam ediyoruz. 1-2 saniye. Evet arkadaşlar, şimdi ayırdığımız vanilyalı burada kıvamına geldi. Bu da kıvamına geldi. Şimdi artık bunun yarısını buna alıp yarısını da vanilyalıya ekleyeceğiz. Bunu şöyle buraya alalım. Evet arkadaşlar, şimdi döküyoruz.
Azıcık daha koyalım. Evet. Evet arkadaşlar, biz annem videoyu çekiyor. Ben de tek başıma kek yaptığım için kabartma tozu koymayı unuttuk. Şimdi döküyoruz. 2 adet. Şöyle çöpümüzü atalım. Arkadaşlar bunu yaparken YouTuber değilseniz eğer annenizin başında yapın bu işi, yoksa başınıza böyle aksilikler gelir. Çok güzel görünüyor. Orada ben azıcık yaladım az önce. <laughs> Güzeldi. Evet, karıştırmamız bitti. Artık şöyle aksın iyice ki poşetimiz batmasın. Süslü oldu şimdi. Şimdi arkadaşlar az önceki aşama, bunu buna alma aşamasındayız tekrar. Evet arkadaşlar koyduk. Şimdi ayırdığımız vanilyalı vardı. İki aşamalı kek demiştim ben size. Şunu. Bu arada arkadaşlar fırınımız açık, ısındı o. Isınıyor bu arada. Bunu lavabonun içine alalım biz. Burada olmayacak. Evet. Şimdi. Bu arada arkadaşlar bunun yarısını döktük ama bunun tamamını dökeceğiz içine. Şöyle. Arkadaşlar kaşığımızı düzelteceğiz şimdi. Tamam. Evet arkadaşlar bizim <laughs> vanilya. Evet arkadaşlar bizim kakaolu kekimizin yarısını ayırmıştık ya. O yarısını şimdi buna aktaracağız. Arası sadece vanilyalı olacak. Bu kaşığımızı da bardağın içine koyduk. Şimdi onu alıp tamamını buraya aktarabiliriz.
Evet arkadaşlar, sonuncusunu da alıp koyduk. Şöyle bir şekilde, şöyle, şöyle. Şimdi fırına koyma aşamasındayız. Evet arkadaşlar, şimdilik videomuz sona ermiş bulunmaktadır. Bunu biz annemin yardımıyla götüreceğiz. Fırınımıza koyacağız. Bitince ben size tadımını nasıl olduğunu filan yapıp göstereceğim. Ya daha doğrusu yap göstereceğim. Bay bay.